Etki Yatırım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ülkemizde yaşanan deprem felaketinde hayatını kaybedenlere Allah, Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Hepimizin başı sağ olsun. Ee, yaralı olan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Ee, biliyorsunuz yaşanan deprem felaketinden sonra borsa tarafında özellikle e, demir çelik ve e, çimento olmak üzere bazı hisseler arkadaşlar şu anda e, tepe yaparak ilerliyor. E, bununla birlikte inşaat alanında faaliyet gösteren hisselerde de yakın zamanda hareket gelme ihtimali yüksek. E, bununla ilgili paylaşım yapacağım. Şimdi deprem bölgesinin yeniden yapılandırılması için Türkiye Çelik Üreticileri Derneği arkadaşlar bir e, açıklama yapmış. Yapılan açıklamaya göre yapılan açıklamaya göre arkadaşlar üç dört ay içerisinde yaklaşık olarak e, dört milyon ton inşaat demirine ihtiyaç duyulduğu belirtilmiş arkadaşlar. E, ayrıca bununla birlikte almış olduğum bir duyum var. Bu duyuma göre de e, ülkemizde şu anda bulunan demir üreticilerinin yapmış olduğu üretimin yüzde seksenini deprem bölgesine gönderme e, şartı geldiği ile ilgili bir bilgi dolaşıyor şu anda. <clears throat> Şimdi bununla ilgili şöyle söyleyeyim. Bu ilerleyen süreçlerde hani demir fiyatlarında ortalama fiyatın iki katına kadar çıkabileceği anlamına geliyor. Çünkü e, çok ciddi şekilde bir bina yapımı olacak. Oraların yeniden yapılandırılması olacak. E, borsa tarafında özellikle işlem yapan arkadaşlar bunları göze alması gerekiyor. Yani benim buradaki çıkarım, e, çıkarımım şu arkadaşlar. Demir fiyatının kısa vadede yukarı yönlü çıkış yapacağı yönünde. E, buna istinaden de e, maalesef ki olumsuz bir şekilde konut fiyatlarındaki artışın devam edeceği yönündeki bir görüşüm var arkadaşlar. Yani fiyatların yukarı yönlü e, çıkışı devam edecek. Şimdi takip ettiğimiz hisse senetleri var arkadaşlar. Bu hisse senetleriyle ilgili e, detaylı olarak sizlere video çekeceğim. E, takip ettiğim hisseleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi takip ettiğim hisselerden biri arkadaşlar Çimsa. E, bunu bir sürede takip ediyorum. Fiyat şu anda yukarı yönlü devam ediyor. E, takip ettiğim ikinci hisse arkadaşlar e, Kardemir, Demir Çelik. E, bu da şu an hedefimde ilerliyor. Yani yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Üçüncü hisse olarak da arkadaşlar Ereğli. Yani Ereğli Demir Çelik arkadaş, bunu takip ediyorum. Yine bu da benim alım yapıp beklediğim hisselerden de aynı şekilde devam ediyorum. Kardemir ve Ereğli e, benim uzun zamandır zaten portföyümde olan hisseler. E, bunlara ek olarak eklediklerim, işte alacaklarım var. Bunlar işte az önce bahsettiğim işte Çimsa. Şimdi bahsedeceğim e, işte İsdemir var mesela. E, İskenderun Demir Çelik. Aynı zamanda yine takip ettiğim arkadaşlar İzmir Demir Çelik.
Aynı zamanda Oyak Çimento. Bu tarz hisse senetleri şu anda sıkı şekilde radarımda, zaten Kardemir ve Ereğli e, şu anda portföyümde bulunuyor. Tabii ki yaşanan olay üzücü bir durum ama hayatımız maalesef devam ediyor. Hayatımızı idame etmemiz gerekiyor. Bu bahsetmiş olduğum hisselerle ilgili detaylı olarak tek tek analizleri yapıp video atacağım arkadaşlar birazdan. Kanala abone olup bizi takibe devam edin arkadaşlar. İnşallah buradan gelen kazançlarımızla, ben deprem bölgelerinde, ben de Malatya'da yaşayan biri olduğum için depremden sıkı şekilde etkilendim maalesef. Ve deprem beni de çok etkiledi ama hayatımızı mecburen idame ettirmemiz gerekiyor. Destekleriniz bizler için çok çok önemli. Birazdan bütün videoları atacağım arkadaşlar. Teşekkürler.